Evet, ben Esen. Birlikte hep beraber kiraz toplamaya gidiyoruz. Yani ben gittim ama siz biraz geriden geliyorsunuz. Böyle şahane bir ortamın içine düştük. Atlar, eşekler, koyunlar, keçiler. Bu benim ilk kiraz toplama deneyimim oluyordu. O yüzden başlarda biraz öyle tıngır mıngır ilerledi. Biraz dalları kopardım. Sonra biraz daha kopardım. Bahçe kariyerime biraz da yerde dolanarak, kiraz yiyerek devam etmeye karar verdim. Ee, orada da çok akıllıca bir davranış yapıp ağzımda bir şey varken zıpladım ve boğazımda kaldı.
Onu tutabilir misin?
Tutarım aşkım.
Tutamadım. Evet, tutamadım. Sepetimiz düştü. Burada kendime ağaçtan tripod yapıyorum. Ve e, şov yapmak için, güzel bir görüntü yakalamak için hiç elimin uzanmayacağı yerlere uzanmaya çalışıyorum. Ve bir yandan da konuşuyorum. Dikkatim korkunç dağınık. Ve tabii ki tahmin edebileceğiniz şey oldu. Ben yere hop kontrollü bir şekilde düştüm. Neyse ki bir sürü vişne topladık. Bir sürü kiraz topladık. Kiraz, vişne ayırt edemiyorum ben onları. Burada da güzelce kendime oturdum, kiraz yiyorum.
Bu ağacın hepsine kurtçuk girmiş, kurtçuk.
Kurt olduğunu nasıl anlıyorsun?
Delik var.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben yarım kilo falan kurt yedim herhalde.
Oo. Ne?
Protein.
No, vitamin değil kurt.
Bu bilinmezlikle de videomuzu kapatıyoruz. Haftaya başka bir vlogda görüşmek üzere.